Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berke. Sizlerle yeni bir Minecraft Minigames videomuzla daha beraberiz ve telefona mesaj geldi. Kimden gelmiş? Hacı tamam. Boş ver. Heh. Ve yeni bir milyon dedim bundan. Yeni bir milyon videomuzla daha beraberiz ve bugünkü bugün ee, olduğumuz server ee, anlayacağınız üzere HiveMC. Ve bugün ne oynayalım derken ki aklıma O I T C geldi. O I T C oynayalım bugün. Şu F O V'u da normal alalım. iki on altı sıfır on altı iki üç oldu. Şuralarda var mıdır? on altı on altı var. Girelim ona, yedi olmuş zaten. Burada parkur var mı lan? Parkur severim ben. Yok mu lan parkur? Abi bir liram var mı be abi? İnsan parkur yapar lan. Bu tekstür böyle miymiş lan? Lan ben bu tekstür pek de daha hiç kullanmadım ha. Makro denemesi yapalım. <laughs> Makro değil lan bu. Double click diye bir tuş var farede ama anlamadım hala. Makro diyorlar da kullanmasını bilmiyoruz anasını satayım. Ama bak güzelmiş ha bu. Sevdim. Ben bunu oyunlarda normal. Kill bu. Bu kill. Bunlar yün. Kaç saniye var ya, başlamadı. Bu bölüm bir bu bölüm bir yirmi yirmi beş dakika uzatacağım arkadaşlar. Önceki bölümde söz verdiğim gibi. Önceki bölüm biraz kısa olmuştu. Tabi Yogbox ve Yogbox falan yirmi yarım saat olunca bu o biraz kısa kaçtı. Ee, işte. YouTuber falan yazıyor. Ben YouTuber'ım kardeş. Benim on iki abonem var. <laughs> Akıllı ol. <laughs> Şizofrenim ben, şizofren. Aa, kaçıyor muyuz? Bunu da düzgün kullanmak istiyorum var ya. Siktir. Düzgüne bak. Siktimin çocuğu. Sinir oldum. <laughs> Ya ben o kadar odaklanmıştım buna. Ananı. Çok lag var bende. Bak görüyor musun? La oha ya. Pat. Sonunda. Amanı. Döl israfı. Pat. Harita yüklenmedi ki ben onu atayım. Bu nereye bakıyor? Hop. Vada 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 vada. Vada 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 vada. Al işte, pislik yapma. Nasıl ölmüyor ya abi? üç vuruşluk işi var. Pat. Bak. Acayip yavaş internet ha.
Hah, güzel aldım pezevengi. Hop, bak görüyor musun? Çat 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 çat. Ben, benim canım yok abi. <laughs> Ya pezevenk girdi araya. Öleyim dedim zaten de. Pat. Ya Allah Allah. Ne oldu lan? Eee niye çıktı şimdi bu? Bu ne? Teleporter. Ben niye böyle gittim bir an? Bir dakika, Pundak boy yazıyor mu? Yazmıyor. Hup çek. Neyse. Demek ki internetim yavaş ya. Zayıf daha doğrusu. Tabii dün akşam yok box attık ya. Nasıl ağladı? Sabaha kadar bir bilgisayar açık kalmış. Normal bir şey. Uyumuş, uyuyakalmış. sıfır on sıfır on sıfır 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 sıfır. Anan. Hop çekelim. Başka şeyler de vardır. Bunda var gerçi. Ee, bir dakika. Splig var, Trouble in Minu var, S G Heroes var, Block Party var. Block Party için de sitesine girmen gerekiyor. The Herobrine nasıl bir şey bilmiyorum. Geçen de girdiğimiz şeydi galiba. Evet, Runo U T C. Spling'e, Spling'e girmeyi deneyelim. Açık mı? Evet açık. iki yirmi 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 bir yirmi sıfır yirmi üç yirmi. Ah, en çok hangisinde var sonra? Ben Satürn oy. Ben Satürn oy veriyorum. Burası Bağcılar. Welcome to cehennem. Çık oğlum yukarı. Siz atma uç. Yii, ananı. Hoppa. Amına kodum. Pata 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 pata. Küfürler azalt lan belki. Ulan var aklıma şey geldi neyse. Ben de kalsın. Pata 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 pata. Anas. Yanlış hatırlamıyorsam Yogbox videosunda da ezan okunuyordu. Bunda da ezan okunuyor. Bismillah. Hadi be. Başlıyor başlıyor, az kaldı. Yiha. Ay motherfucker bitch. Bir S G Heroes atacağım bundan sonra. Bakalım nasıl. İnternetim yavaş ama. Baksana üç abi. Videoyu kapatınca şey yeni. Ne oluyor lan?
Oha lan. You are bitch. Oo, bak bak görüyor musun? Bak namus. Ha, adamın aklına bile koyayım ben lan. Lan. O adam abi, adam uçuyor. Hacı adam uçuyor lan. Ana. Sikeyim. Ya abi ya. Ezan okunurken küfür ediyorum. Bir dakika. Beşte de var abi. Hop. Bastık. Basas. Baslasana diyecektim. Tıklasana. İnternet mi gitti oğlum ya? Bu neyin kapısı ya? Hah. Oo. Oo. Heroes. Yeah. Lan oğlum. Lan. yirmi dört yirmi dört dört yirmi dört. Burası Bağcılar, welcome to cehennem. Ya daha çok var bunun başlamasına ya. Kaç dakika olmuş? Oha. Ha. Aslında arka plana şarkı koyacaktım da. Sizi koymadım. Bak işte. İş kulağım. Saate de bakmak istiyorum. Saat dört olmuş ve ben üç değil iki, ikide mi ne? iki buçuk saattir bilgisayardayım ben. iki buçuk saattir videolara falan zamanımı ayırıyorum. Ee, bir saat şey desen. Hmm, yok box desen. Bir buçuk saat hadi. Bir saatin yarım saatte bu desen iki saat. Yarım saatte ne yapmışım lan ben? Yarım saatim boş geçmiş. Düşündürücü ne yapmışım ben o arada? Herhalde o yarım saatte de yok box şey yaptım ben. Yok box'ta ev yaptım. Burası Bağcılar.
Cukka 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 cukka. Ee, arkadaşlar bir de bundan sonra her hafta sonu. Hmm, bilmiyorum, Mayıs'tan sonra falan belki düzenir zaten. iki ay sonra falan belki videolar yüklenmesi düzelir de. Ee, yazın muhtemelen çok fazla video gelmeyecek. Ki hatta belki hiç de gelmeyebilir. Çünkü yazın ben çalışacağım. Dayımın yanında. Biriktireceğim para falan. Bilgisayarı sağlamlaş, sağlamlaştıracağım. Ee, üç milyar falan para biriktirirsem de sağlam bir bilgisayar yapacağım. Toplayacağım. Ee, üç milyar demeyeyim de iki buçuk milyar, iki buçuk milyar biriktirirsem sağlam bir bilgisayar yap alacağım. üç milyar biriktirirsem oyun alacağım ve daha fazla video çekebileceğim. Öyle diyeyim. Böyle daha anlatıcı oldu. Selamünaleyküm. Starbucks T R R T. Oo, benim internetim yalnız bayağı yok. Bak. Ha tamam geldi. otuz. Ha. Şuradaki de yardıracağım. Yalnız şansıma. Burası macera. S A genç. As. Aslında iyi, neyse boş verin. Aklıma bir şey geldi, boş ver. Onu videoda göster. on dokuz sekiz. Ee, S G Heroes'u bilen bilmeyeniniz yoktur herhalde. Ee, ben anlatayım bilmeyeniniz varsa. bir dakika ve üç dakika içinde, evet üç dakika içinde alabildiğiniz pantolonu çekmedi ha. üç dakika içinde chestlerden alabildiğiniz kadar item alacaksınız bulduğunuz chestlerden. Ve en sonunda sizi bir yere atacak. Ee, tabii şu üç dakika içinde size kesinlikle saldıramıyorlar şimdi. Öyle bir güzelliği daha var. Ve benim şansıma sürekli aynı itemler çıkar. Düşünün, düşünün yani nasıl bir gusül varsa. Ki gusül de yok yani, onu da diyeyim. <laughs> Of, şans yok işte, şans. Çok şans istiyor ya bu. Hunger, e, Survival Games falan. Bir de yetenek de istiyor tabii ki de de. Bir yetenek olduğu kadar da şans yani, chestlerden item çıkma şeyi. Merasimi. Merasimi ne la, bak onu bile bilmiyorum ha. İyi. Ana aç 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 lan. Aa, silahla açmadı mı? Kendime söylesim geldi. Pata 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 Sikorsky. Burada daha çok item vardır la. Bakayım. Gerçi bak buradan açabiliyorum. Hiçbir alt çıkmadı. Allah iyi ki atlamamışım yani. Hop hop hop.
Baş çıktı. İyi bir şey bekliyorum da. Bok da çıkabilir. Canımızı fullemek zorundayız herhalde. Yo, can kendisi fulleniyor mu yoksa? Daha tam anlamadım ben bu oyunu. Ha o ya sürekli şu armor barını, yani savunma barını sürekli can barı sanıyorum ha şu texture pack'te. Texture pack hoş güzel de elli saniye kaldı bak bir vs bire. Başı tutacağım oğlum, yürü. Ya bu adam nasıl o kadar hızlı ya? Allah Allah, anlamadım ha. iki saniyede bir. Amına. Çapulcular. Tövbe yarabbim ya. Son otuz saniye. Lan oğlum bak. Kumpas kurmuşlar. Havalı köpekler. <laughs> Açılmıyor. Bunun içinde bir şey yok zaten ya. Başladım. Ben başı tuttum. Onu söyleyeyim de şimdiden. Nereye geldik lan? Heh, tamam. Allah Allah dedim. Ya sus, elim ağrıdı be. Hop çek. You are no spectating lan. Kaç dakika olmuş? on dört dakika olmuş. Hop çek. <clears throat> Tamam. Şimdi neye oynayabiliriz? Bassana lan. Yine gitti. Bekleyin az. Heh. Şu an ne oynayabiliriz? Deathrun var. Deathrun deneyelim bir kez de. Ve bu bölümde burada bitirelim. Hiç aslında bir şey de yok. Neyse. Bir ilerleyen bir sonraki bölümde belki Block Party oynarız. Ananı. Tövbe yarabbim Allah. Şuna. Outplays yüz bir nokta sekiz mi? Siktir. Öf. Spring oynadım. Block Party ile başka benim. The Herobrine. Yok yok. Yok yok, ben bunu az çok hatırlıyorum. Bassana be. Var ya, şu an bununla hiç uğraşasım yok. Hah.
Trouble in Mineville diye bir halt. Server'ım yok demedi. Hah. Nasıl bir şey şimdi? Ha, iyi, bunun başlamasına az var. The lobby mi? Hah. Ne lan şimdi bu? Burası Bağcılar. Yeah. Aha, parkur. E beni? İt. Köpek. Allah Allah. İlla anana söyleyeceğim ha. Bak. Ana s- Ne yapıyor lan? Türkçe konuşun. Hop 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 hop. Hopi. Yeah. Hala motherfucker. Ananı sikeyim. on beş saniye var hadi ya. Dolaş fantezi. <clears throat> Şunu F O V normal. Ben bunu şey sandım ha. Neyse. Ya sana öyle şu video çekme program e, video çekme programı dedim değil mi ben yanlışlıkla? Video çekerken diyecektim. Ne oluyor kardeşim? Video çekerken aslında şşş, böyle chestlere sağ tıklayarak bir halt çıkıyor. Ve ben buna tıklayamıyorum. Tıkla lan. Alo. Ah bici bici namına bici. Eyvah bici bici la bila bici tavsiye amrun şiçi İşten. Bu ne lan öyle? Ölmek istedi. Çat.
Pat. Sen kimsin oğlum? Ya, ya kasma be. Allah kahretmesin, kaç dakika oldu? on sekiz dakika olmuş. O zaman evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ve şöyle bir şey daha diyeyim. Bugünlük, yani pazar günlük dört video çektim artık benden. Bu kadar. Bir sonraki <laughs> hafta. Bir sonraki haftaya görüşmek üzere ve dört videoyu ben bugün atarım ya. Hoşça kalın. Bay bay.